Hocam Denizli yerel e, U on üç ligine hazırlanıyorsunuz.
Evet.
Nasıl geçiyor hazırlık süreci?
Hazırlıklarımız gayet iyi gidiyor. Ee, geçen yılda e, U on iki olarak zaten e, şampiyonluklar geldi. Bu sene de e, U on üç olarak e, biraz geç başlıyor aslında düşündüğümüzden ama çünkü önümüzdeki yıl U on dört maçları Akademi Ligi'nde ve yani Gelişim Ligi'nde, Deplasman Ligi'nde oynayacağımız için e, o da Eylül gibi, Eylül sonu gibi başlıyor bildiğim kadarıyla. Ama genel olarak takımımız iyi, memnunuz çalışmalarından. Çocuklarımız canla başla çalışıyor, gelişmeye devam ediyorlar. Her hafta sonu mutlaka hazırlık maçı alıyoruz. Şu aralar biraz şehir dışı da yapıyoruz. Geçenlerde bir Antalya'ya gittik. İşte Aydın geldi, Manisa geldi. Sürekli şehir dışındaki takımlarla da hem seviyemizi görmek adına hem de tecrübe kazanmak adına güzel maçlar oynuyoruz. Gayet de iyi gidiyor.
Sizin asıl amacınız e, gelişimdi değil mi hocam?
Tabii bu çocukları önümüzdeki yıl U on dört Gelişim Ligi'ne hazırlamaya çalışıyoruz.
Akademiliği.
Çünkü asıl e, hani e, güç gerektiren, e, motivasyon gerektiren, e, konsantrasyon gerektiren yer orası. Yani burada yerel ligde zaman zaman yani birkaç tane çok iyi takım var ama genel olarak orada çok daha iyi takımlar var, iyi altyapılar var. Onlarla karşılaştığımızda çocukların gelişimi biraz daha artar diye düşünüyorum.